Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Tabii upuzun, onun diğer bölümleri de tabii ki de gelecek. O zaman e, birinci partiyle başlayalım. Evet. Telefondan biraz kötü oynayabilirim. Bu sefer müzik koymayacağım. Konuşmak istiyorum. Çünkü birkaç konuşacağım şeyler var. Arkadaşlar benden Robux istiyorsunuz. Arkadaşlar ben demiştim yüz bin abone de vereceğim demiştim ve ben şu an Robux vermiyorum. Zaten hesabım çalındı <clears throat> biliyorsunuz ki. Bana vereceğini söylemiştim ama vermedi de hala. O yüzden size Robux atamam. Zaten şu an Robux almıyoruz. Ee, çünkü bu duruma çok sinirli ailem. O yüzden almama peşindeler. O yüzden almayacağız. Şu anda hiç Robux almayacağız. Tabii bunu zar zor aldım. Ee, o yüzden bana Robux istemeyin. Ne olur arkadaşlar. İkide bir aynı yorumlar geliyor. Siz belki bilmiyorsunuzdur. Ama hep aynı yorumlar geliyor. Abla Robux verir misin? Abla Robux. Ama arkadaşlar bazılarınız e, Robux verdikten sonra çıkabilir, çıkabilir. Abonelikten bazıları öyleler. <clears throat> Bu arada ara sıra sesim böyle olabiliyor. Çok böyle konuştuğum için. O yüzden arkadaşlar Robux istemeyin benden. Yani siz de isteyeceksiniz. Şunu kapatamıyor muyuz ya? Bir tane şey var. Şu yandaki şey çok rahatsız ediyor. Yapamıyorum parkur. Heh. İşte dediğim gibi bu arada bu aralar çok yoğun olacağım. Çünkü ıı, tatile gidiyoruz arkadaşlar. Son iki gün yani pazartesi günü yola çıkacağız. Bu videoyu tam tamına yirmi like gelirse arkadaşlar size tatil videomu çekeceğim. İki gün süreniz var. Bu videoyu dediğim gibi yirmi like gelirse arkadaşlar tatil vlogumda yani gezdireceğim bildiğiniz. Ee, ben söyleyeyim söylemeyeyim nereye gittiğimi. Ay. Orada beş gün dört gece yani beş gün dört gece video gelmeyecek. Çünkü dinleneceğiz. Ee, yani bir sürü tatil planımız var. O yüzden pek videolar gelemeyecek bu yaz. Çok gelemeyecek yani aşırı derece gelemeyecek. Tabii ara sıra atmaya çalışacağım ama bu tatilde atamayacağım gibi. Şu an beş gün dört gece gideceğimiz tatilde pek video atamayacağım. Ee, zaten dinlenmeye gidiyorum, yüzmeye.
O yüzden dediğim gibi kusura bakmayın bunun için. Ama eğer şunu istiyorsanız e, tatili gezdirmemi e, gezdiririm ama yirmi like'da arkadaşlar. Bu videoya tam tamına yirmi like gelirse onu çekeceğim, söz. Yani çekebilirsem. Duruma göre zaten size belki söylerim. E, ne yaptığımı falan çekmeyeceğim. Sadece e, gezdireceğim kısacası gezdirebildiğim yerlere. Gezdiremediğim yerler varsa da kusura bakmayın. Ay. Şöyle. Yani dediğim gibi. Oh. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada ben daha önce bu parkur oynamıştım bilgisayardan. Ee, o yüzden biliyorum. <clears throat> Öyle arkadaşlar yani. O yüzden birçok video çekmeyeceğim. Çünkü bazıları şey diyor arkadaşlar. Abla beraber video çekebilir miyiz? Çekeriz de bu aralar çok yoğunum. Pazar günü de yoğun olabilirim. Çünkü cumartesi full yoğunum. Hatta yarın oluyor da. Bugün bu arada ben yeni okula geçiyorum. Normalde bir başka okula gidiyordum. Bu yüzden biraz üzünlüyüm. Çünkü orada neredeyse bayağı kalmıştım beş yaştan beri. Şu an on yaşındayım. Yani beş sene daha yani beş sene daha orada kalmışım. Şimdi büyüdüm. Ortaokula geçiyorum. Ee, açıkçası bazılarınız benden büyük istiyorsanız abla deyin, bilmiyorum. İstediğinizi diyebilirsiniz. Ben karışmıyorum. Ama ben şöyle anlıyorum sadece abla falan, onu da anlıyorum. Diğerlerini pek anlamam takipçim olduğunuzu. O yüzden ben aslında abla şeyinde anlıyorum takipçim olduğunuzu. Evet. Şöyle şöyle hop. Yani bilmiyorum. Bu aralar zaten tatilde çok da Roblox oynayamayacağım. Çünkü tatilimi yaşamam gerekiyor. Yani burada koronada Allah bize şans verdi. İnşallah gideriz yani. Kısmetse umarım gideriz. Evet, düşmeden gitmeye çalışıyorum.
<clears throat> Umarım sizler de bir gün yani tatile gidersiniz bu şey yaz. Yine gideme, gidemeyenler üzülmesin. Mutlaka, mutlaka gidecekler zaten. Yani buralar aşırı derece sıcak arkadaşlar. Şu an evde pişiyorum gerçekten. Yalan değil. Gerçekten gerçek anlamda <laughs> pişiyorum. Ee, o yüzden buralar çok sıkıntı. Çok kısa kolluyla yatıyorum herhalde. Ama öyle kısa ki artık yani öyle kısalar giyiyorum. Çok sıcak çünkü buralar. Bir de şey düşünemiyorum. Arkadaşlar bir de biz Ankara'ya gideceğiz. Onu söyleyeyim yani. Ankara'da tabii bir gün kalacağız. Şey Anıtkabir'e gideceğiz. Onu kesinlikle çekeceğim. Tabii ara sıra videoyu durduracağım. Çünkü böyle ailemle hep fotoğraf çekiniriz biz. Annemle babamla. Benim ablam kardeşim yok arkadaşlar ya da abim de yok. <clears throat> Ben tek çocuğum. Ne yazık ki. Zaten kardeşim ya da ablam ya da şey abim olsa oynamazdı da ablam da oynamazdı. Kardeşim olsaydı mutlaka videolarımı zaten çıkardı. Bence. Yani bilmiyorum. Bu durumda üzgünüm. Sizin de abiniz ya da ablanız ya da kardeşiniz varsa yorumlara yazın. Ya da adlarını da yazmayı unutmayın. Mesela atıyorum arkadaşlar, benim abim var. Atıyorum. Benim gerçekten yok abim. Adı Efe diye yaşını da yazın bence. Mesela ben size şöyle bir açıklık getireyim yani anlamadıysanız. Mesela abim var. Adı Efe. on bir yaşında filan. Benden büyük diye şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bazen videoyu yayınlıyorum. Ama biraz e, uzuyor yük, şey yüklenmesi. O yüzden bir, e, ikide yayınlanmıştı bir videom. Ne yazık ki ben onu önceden atmıştım. Daha yeni şey oldu, atılmış. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. <clears throat> Birkaç parkur daha oynayalım. Sonra videomuzun sonuna gelip diye part ikiye geleceksiniz. Bu parkuru ben bitirmek üzereydim. Bir kere. Biriyle arkadaş olup ikide bir birbirimizi bekleyip bitiriyorduk. Ama ne yazık ki. Buradan nasıl gideceğiz? Buradan nasıl gideceğiz? Ha buradan mı atlıyormuş ben? Benim kafa karıştı.
Evet, bir çocuğu bile geçtik yani. Aynı parkurdayız yani, geçemedik. Çünkü interneti kötüydü. Evet, burada zıplamamız hiç gerek yok. Hatta zıplarsanız ölürsünüz. Çocuk bize yolu gösterdi. Bu mu? Öldük. Aa, o doğrusu değil. Tamam. Şura, şura, bura, oradan gidiyor. Ölmedi. Ha, yaptık arkadaşlar ama çocuğun interneti galiba <clears throat> internet çok kötü. Böyle donuyor ama benden önde oluyor. Siz de arkadaşlar bakın arkadaşlar, sizi biraz tanımak istiyorum. Siz de şöyle yorumları biraz açıklık getirin. Ablanızın ismini ya da abiniz ya da kardeşiniz bilmiyorum. Ee, yazın benim abim var ya da ablam var ya da kardeşim var. Kız kardeşiniz varsa. Kız kardeşim ya da kız e, şey erkek kardeşim var. Kişi bu, adı bu. Sonra e, tatile gidecekseniz nereye gidiyorsunuz? Yorumlara yazın. E, kaç gün kalıyorsunuz? Yani onu sormayayım da nereye gidiyorsunuz kısacası. Onları da bence yorumlara yazın, bize açıklık getirin. Ben de aa onlar buraya gidiyormuş diye şey e, hmm, diye düşüneyim, böyle mutlu olayım. Tatile gitmeyenler dediğim gibi üzülmesin. Belki onlar da bir gün. <gasps> Ama az önce düşmüyordum. Ben de güvendim, oradan geçtim ya. Dediğim gibi tatile gitmeyenler üzülmesin. Onlar da yakında gider. Yani yakında değil de bir gün gidecekler sonuçta yani. Ha, pembeleri basmayacağız. Buradan bunu anladık. Yani pembe atladığımız anda her zaman ölüyoruz. O yüzden oradan gideceğim. Hey, düştüm ben. Arigato, arigato, arigato. Arkadaşlar arigato ne demek bana hızlıca yazın. Ama Google'dan bakarsınız. Boş verin. Yazmayın. Size çok yazdırıyorum. O yüzden sadece tatile nereye gideceğinizi, ablanız mı, kardeşiniz, kız kardeşiniz mi, yoksa kız, şey kız diyorum ya, erkek kardeşiniz mi, abiniz mi, yorumlara yazın. Ee, yaşını yazın, ismini yazın. Ve tatilde gidenler tatilde nereye gideceğini yazsın. Bu kadar yeter yorum olarak. Sonraki arkadaşlar size artık böyle sorular sorayım mı sizce? Böyle yorumları yazmanız için ara sıra belki sorular yaz- söyleyebilirim. Ama sizler de ne olur cevaplayın.
Evet, videomuz on bir dakika oldu. Birkaç parkur daha yapacağız. Sonra ve part iki çekeceğim zaten direkt. Çok gidersem sonra bırakırsam bana ne yapabilirim bilmiyorum. Hepsini yapıp çekmem gerekiyor. Çünkü bunda öldüğün, yani çıktığınızda checkpoint aldığınızda oradan başlamıyorsunuz. Full baştan başlıyorsunuz. Zaten olsa şu an oradan başlamış olurdum. Tabii burada oynamadım da diğer hesaplarımda oynamıştım da beceremiyorum. Ee, böyle ara sıra yarışlar yapıyorum kendi kendime. Bu, bu. Ay anlamıştım aslında, çok şey duruyordu. Neyse. Ee, sağ sağ sol. Sağ sağ sol. Sağ sağ sol. Sağ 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 sol. Evet, bu parkurda yapalım arkadaşlar. Part ikiye gelin arkadaşlar. Sorular sormaya devam ederim belki. Belki e, ne, e, bir de şu bilgilendirmeyi bilen var mı? Canlı yayını nasıl açıyoruz? Bir illaki bir tane uygulama var arkadaşlar. O uygulamayı yükleyerek mi illaki nasıl böyle nasıl çekildiğini biliyorum ama bir şey yükle diyor galiba. Bunu halletmeye çalışacağım. E, canlı yayınlarımızda kısacası e, bilgisayardan çekeceğim yazık ki. Canlı yayınlarımız olduğunda. Umarım gelirsiniz. Canlı yayınlarımı kurursam, yani şu an kurmayacağım da. Canlı yayın kurmaya çalışacağız tabii. Zaten ben zaten her zaman size haber vereceğim. Saat kaçta, ne zaman, onları zaten hepsini söyleyeceğim. Canlı yayında kısacası sohbet edeceğiz. Ee, veya e, şey yapacağız. Sohbet edeceğiz. Oyun oynayacağız. Ee, öyle arkadaşlar. Burada özel serverım yok. Olsa Murder Mystery falan oynardık. Bir şey diyeceğim. Biz, ben atlamışım ya. Neyse arkadaşlar, açıklık getirmiş olduk. Şunu geçeyim, videonun sonuna geleyim. Hayır! Düştük. Yani dediğim gibi arkadaşlar, dediklerimi lütfen e, yazın yorumlara. Nasıl can, yani nasıl yapıldığını biliyorum ama uygulama yüklenmesi gerekiyor ama onu yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı, abone olmayı unutmayın. yirmi like gelirse iki gününüz var. Arkadaşlar yirmi like gelirse e, tatilde gezdireceğim sizi, böyle neler var neler diye yazacağım. O zaman sizi seviyorum. Bay bay.